Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Aldatmak, Aldatılmak ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Aldatıldım ne demek? Sporda takım oyuncularını sahaya süren teknik direktörün oyuncularım beni aldattılar, gol yediler, onun için mağlup olduk demeye hakkı var mı? Takımı oluşturan kim? Takımla beraber çalışan kim? Takım oyuncularına taktik veren kim? Hani bir şarkı vardır, geç bunları. Aldatıldım. Ne demek? Birileri beni aldattı demek. Türk Dil Kurumu sözlükte aldatmak şöyle tanımlanmış. Karşısındakinin dikkatsizliğinden, ilgisizliğinden yararlanarak onun üzerinden kazanç sağlamak, birine verilen sözü tutmamak, yalan söylemek, oyalamak, avutmak. Sözlük böyle söylüyor. Bir aldatan, bir de aldatılan var. Kim haklı, kim haksız, ne yapacağız? Adalet, kul hakkı yeme, zihniyete bakacağız. Hem bakacağız hem de bekleyeceğiz. İleride bir gün her iki taraftan biri konuyu mutlaka gündeme getirecektir. Yapılacak iş, geç bunları şarkısını dinleyerek vakti beklemek olacaktır. Demokrasi yönetim sistemimizde politikacıların aldatıldım, kandırıldım demesi bize özel görülen ayıplardan biridir. Çağdaş ve güçlü demokrasilerde bu tür olaylara rastlanmaz. Hoşça kalın.